Merhabalar efendim, Pelin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu bir menü sizleri bekliyor. Şefim sevgili Batuhan Öner. Hoş geldin şefim, nasılsın?
Hoş bulduk, merhaba. Muhteşem gün, her zamanki gibi.
Her zaman gibi şahane bir menüm var değil mi?
Güzeliz.
Gene böyle tatlısı, pilavı, çorbası.
Menü yine çok iyi. Her şeyi var. Bol, zengin. Tam böyle iftar menüsü.
Sen öyle seviyorsun ama.
Ben öyle seviyorum ya.
Dört dörtlük menü.
Aynen. Güzel böyle bulunabilir malzemelerle harika böyle lezzetler yaratmayı seviyorum ve bol olsun istiyorum böyle.
Yaşasın efendim. O zaman bunun yanı sıra tabii ki sohbetimiz konuğumuz olacak. Ekranların sevilen ve başarılı oyuncusu sevgili Türkü Turan da bizlerle. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Nasıl yemekler aran Türkü?
Çok iyi.
Gerçekten.
Çok.
Ay yaşasın. O zaman Türkü'yü bugün çalıştıracağız.
Evet, sadece soğan ve sütle galiba çorba yapıyoruz bugün. Değişik bir.
Galiba öyle gözüküyor.
<laughs> Çünkü malzeme yok.
Ben de şu an öyle anladım.
Ben de ona bakıyorum ya, nasıl yapacağız?
Başka bir şey yok. Soğanla sütle çorba mı yapacağız?
İki malzemeyle çorba keyfi falan değil
Gibi değil
Efsanevi bir
mi?
mi?
çorba.
Hayır efendim. Bugün günün ilk tarifi kremalı brokoli çorba yapacağız.
Evet, aynen öyle.
Hakikaten güzel bir tarif. Birazdan brokoliyi de alacağım. O zaman madem öyle başlayalım güne, değil mi?
Başlayalım. Hatta yemekten önce ilk önce brokolimizi alalım bence.
Tamam ama önce bir malzeme listesini hatırlatalım seyircilerimize.
Tamam.
Ardından günün ilk tarifiyle başlayacağız. Gelsin kremalı brokoli çorbasının tarifi.
Lezzetli tariflerin bir araya geldiği harika bir menü sizlerle. Kremalı brokoli çorbası, ballı mahmudiye, meyveli güveç ve iç pilav. İlk tarifimiz kremalı brokoli çorbasının malzeme listesi. 500 gram brokoli, 1 adet soğan, 3 diş sarımsak, 1 paket krema, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Sunum için 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber.
O zaman günün ilk tarifiyle başlıyoruz. Kremalı brokoli çorbası yapacağız.
Evet, muhteşem. Hem sağlıklı hem de böyle besleyici ve lezzetli olacak.
Aynen öyle.
Başlamadan önce brokoli alalım mı?
Alalım şefim. Bu arada malzemeyi doğru ve güvendiğimiz satıcıdan almak ve taze tutmak çok önemli.
%100.
Hatta dolapta doğru yere koymak bile taze kalmasında çok etkili. Hemen şöyle alalım. Evet. Şefim, sana bir demet brokoli getirdim.
Evet. Oo, süper.
Bence alınabilecek en güzel çiçek.
Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Gerçekten öyle.
Değil mi? Bir şefe alınabilecek en güzel çiçek brokoli
Evet. Yenilebilir
Yenebilir bir
çiçeği.
çiçek.
çiçek.
Daha ne olsun?
Yenilebilir çiçek. Buyurunuz.
Teşekkürler.
Evet, şimdi aslında çok da malzememiz yok. Gene çok pratik bir tarif.
Evet, pratik.
Batuhan şefin öyle oluyor tarifleri.
Birazcık yağ koydum.
Tamam.
Birazcıktan kastım. 3 yemek kaşığı falandır aşağı yukarı. Önce soğanımızı birazcık lezzetlendirelim mi?
Soğandan başlayalım.
Biraz ağlayalım hep
Soğan sevmeyenler var
Biraz daha bak böyle
birlikte.
burada.
Ben mesela.
böyle kaçıyorum çünkü. Bu arada sarımsakları da doğradın.
Evet, sarımsakları yani ezebilirsiniz. Ben biraz böyle ince kıymayı seviyorum. Daha çok hoşuma gidiyor.
Gene direkt soğanın yanına gönderecek miyiz onları da?
Aynen.
Soğanımı karamelize ettim, su ekledim.
Biraz su mu ekledin şefim sen buna?
Evet.
Neden peki? Neden?
Şimdi brokoliyi çok pişirmek istemiyorum. Sarımsak da çok hızlı pişecektir. Soğan birazcık aromasını aldıktan sonra kavrulup sonra suyla yavaş yavaş.
Evet.
Ha, evet.
Birazcık yavaş pişsin diye şefim minik bir su ekledi.
Brokoli çok pişince böyle yumuşak ve tatsız bir şeye dönüşüyor.
Bence de kesinlikle öyle.
Evet, diri diri biraz daha iyi galiba.
Dirisi daha güzel.
Yalnız var ya, o sarımsağı daha da küçültebilir misin diye bakıyorum şu
Derisi çok lezzetli oluyor.
Evet, şu an o kadar keyifli ki ama bunu izlemesi yani sonsuza kadar birinin bir şeyler doğramasını izleyebilirim.
an. İnanılmaz. Terapi gibi değil mi?
Evet.
İnternette şeyler var ya, videodan çıkamıyorum şeyleri var ya.
Bir de
Evet.
Bu videodan çıkamıyoruz şu an. Sarımsakları gönderdik.
evet. Sarımsak muhteşem değil mi ya?
Evet, şu an kokusu gerçekten her yere geldi.
Sarımsak bir de bildiğim kadarıyla hani koku yapar diyorlar da tam tersi vücuda daha güzel koku veriyormuş. Karşı tarafı etkilemek için diye biliyorum.
Şuna hiç inanmadım ama
Hiç inanmadık gibi.
Allah Allah.
yani biz kadın olarak hiç inanmadık şu söylediğine.
Ne? Öyle söylüyorlar.
Nasıl bir etki?
Canı sarımsak isteyenlerin kendi kendine uydurduğu bir şey olabilir mi acaba?
Hayır ya değildir bence. Ya, güzel kokuyordur.
Bu şey gibi hani yavrusunu etkilemeye çalışan ya da karşı cinsi etkilemeye çalışan dişi aslan gibi bir şey gibi anlatıyorsun.
Önce kötü kokuyor sonra güzel kokuyor. Hani böyle bir yemek olabilir.
Ne acaba bu ya? Yok ya, sarımsak güzel kokmuyor ama çok
Aşkım.
Sarımsağı böyle üstünüze komple sürüyorsunuz, misler gibi
lezzetli.
Hayır,
Değil mi?
kokuyorsunuz.
yedikten sonra vücudun verdiği tepkinin üzerine çıkan kokudan bahsediyorum.
Şefim yok öyle bir şey. <laughs> Bize buradan gelemezsin şu an türküyle bana. Evet şefim. Şimdi.
Sarımsak çok güzel koktu.
Evet. Sarımsakla ilgili bir sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Hadi, evet.
Soğanla sıkıntı. Şimdi artık brokolimizi doğrayalım mı?
Yok, yiyorum mecbur.
Hadi doğrayalım.
Sap kısmını.
Burası en değerlendirilmeyecek yer mi diyecektim?
Yo şu aynen şuraları ben kullanıyorum.
Öyle mi?
Ha.
Ha.
Sevmez misiniz?
İsraf yok mutfakta.
Hayır.
Ben burası kullanmıyorum.
Onlar da küp küp kesince buharda çok güzel oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Bu arada küçücük yaptık brokolileri.
Evet. Az pişireceğiz. Hızlı pişireceğiz.
Ha.
Sap kısımlarını önden attım. Bir tık daha zor pişeceği için aynen.
Evet, saplar gelmiş buraya. Ha, ay çok güzel kokuyor bu arada.
Güzel.
Sapların önden küçük küçük devamını brokoliler.
En son brokolinin yapraklarıyla birlikte kremamızı gireriz. Zaten çorbamız olur.
Ay bir şey diyeceğim, sarımsakla brokoli çok yakıştı ya.
Evet.
Ama bu nasıl bir koku?
Böyle zeytinyağlı soğuk yaptığın zaman da çok yakışıyor sarımsak.
Değil mi?
Aynen.
Brokoli ben direkt genelde böyle bir haşlayıp buharda üzerine zeytinyağı, limon. Çok basit ama hatta bazen soya da çok yakışıyor brokoliye.
Olabilir. Soya olabilir.
Zeytinyağlı brokoli yapıp hafif soya. O zaman tabii tuz atmıyorsunuz. Çok tuzlu oluyor.
Evet. Bir de içinde biraz havuçla beraber haşlayınca da çok güzel oluyor.
Bir bak geldiğinden beri havuç diyorsun. Sen havuç seviyorsun.
Ben havuç mu seviyorum?
Evet havuç.
Evet.
Hep bir şey diyeceğim.
Eti havuçla kavuruyorum.
Evet.
<laughs>
Geldiğinden beri havuç diyor sürekli Türkü.
Acaba ben bu aralar havuç mu çekiyor canım bilmiyorum.
Soğanın yerine havuç koymuş olabilirsin belki hayatına.
Evet.
Biz de mutfakta şey yaparız.
<laughs>
Havucu bütün bu kümes hayvanlarında işte ördek, hindi, tavuk yaparken mutlaka havuçla haşlarız.
Hı hı.
Bir tık
Onun
Niye acaba?
tat veriyor çünkü.
evet o hani böyle bir sevmediğimiz bir kokusu vardır ya. Bütün kümes hayvanlarında vardır bu. Onu havuç alıyor.
Evet.
Ya bu
İşte ben de kıymanın
Aynen.
sevmediğimiz...
kokusunu da öyle alıyorum.
Heh, olabilir.
Havuç rendeleyip onunla birlikte kavurarak.
Ha öyle. Demek havuç onu alıyor olabilir.
Tabii tabii.
Böyle bir bazı yiyeceklerde hep bir sevmediğimiz koku var ya.
Aynen.
O bana niye gelmiyor?
Ne?
Şefim, o koku bana hiç gelmiyor, sevmediğimiz koku.
Ha bak. Zaten bana da geliyor gibi durmuyordur yani.
Hayır, mesela unun, işte tavuğun, unun kokusu kavrulunca çıkar, salçanın kokusu kavrulunca çıkar derler ya.
<laughs> Ha öyle. Bilmem.
Bana gelmiyor koku.
Ama un hakikaten az kokuyordu biraz ya.
Bana da çok gelmiyor.
Kokuyordu.
O <laughs> çok az kokuyordu yani.
Olabilir. Kavurmaya devam ediyoruz. İncecik yaptık.
Evet.
Yapıyorsun.
Biraz da sen.
Biraz daha.
Biraz da ben. Elimde değsin değil mi? Şöyle minik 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 minik.
Saatlerce sizi izleyebilirim böyle.
Ya ama öyle izlemekle olmaz.
<laughs>
Seni birazdan çalıştıracağım.
Evet, şimdi krema dökeceğiz hep beraber.
Ha şimdi mi?
<laughs> Yok, biraz daha şey olsun.
Getireyim mi? Sonra.
Çok azıcık daha, aynen.
Yalnız brokolinin rengi hakikaten çok güzel gözüküyor.
Şöyle yapalım. Onları koyalım.
Alayım mı şöyle? Haydi aldım o zaman.
Evet lütfen. O yüzden getirdim. Ah.
Şöyle yapalım. Ay un ufak olmuş. Peki bunu sonra blenderdan çekiyor musun?
Ben çekmiyorum.
Tercih eden çekebilir mi?
Biraz parçacık ağzıma gelsin seviyorum. Tabii tabii tercihden çekebilir.
Ben de öyle seviyorum çorbaları.
Aynen.
Ya genelde tabii çocuklar sevmiyor. Ufak çocuklar çok tercih
Evet.
Zaten yiyemiyorlar da galiba belli bir yaşa kadar.
etmiyorlar. Zaten yemiyorlar. Onlara yedirmenin formülü de zaten yani büyüyünce de çok taneli çorba tercih etmiyor çocuklar. Genelde gene hani böyle yapıp kendinize böyle ayırıp çocuklar da varsa evde onları da ayırıp böyle bir blenderdan geçirebilirsiniz.
Ben mesela süzmeyi de sevmem. Mercimek süzerler ya.
Ha, ay ben severim onu.
Onu da sevmem. Yani şey, o posasıyla severim.
Ama adı üstünde süzme mercimek.
Ama işte o başka bir şey. Normal mercimek çorbası. Süzme mercimek değil de.
Ha, sen onu tercih ediyorsun o zaman.
Aynen. Evet.
Bu arada hemen hatırlatalım. Kremalı brokoli çorbası yapıyoruz efendim. Soğanımızı koyduk.
Şimdi hı.
Birazcık su ekledik, yağ ekledik.
Hani biraz daha tuz karabiber ekledim ben sonra. Birazcık daha yağ ekledim.
Brokolimizi böyle minik minik doğradık. Önce saplarını attık küçük, daha geç pişiyor diye.
Evet. Yaklaşık bir 500 gram brokolimiz vardı.
Ardından brokoliyi.
Bir adet soğan koyduk. 3 diş sarımsak. Yani şöyle aynen birer çay kaşığı tuz karabiber.
Ha, sarımsak da var. Aynen. Kaçırdığınız tarifleri ve malzeme listesini sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.
Şimdi böyle aktif hale geldi yeşil rengi brokolimin.
Hı hı. Su.
Artık suyunu veriyorum evet.
Et suyu da olur. Tercih edenlere değil mi?
Et, tavuk, balık ne istiyorsanız.
Yakışır. Aa, balık suyu.
Evet çok güzel.
Olabilir mi?
Balık suyu çok güzel oluyor.
Aa, enteresan fikir.
Aa, aslında brokoliye de çok yakışabilir.
Evet.
Ama o zaman krema kullanmayacak mıyız? Kullanacak mıyız?
Kullanacağız. Her türlü kullanacağız.
Gene olabilir.
Tabii tabii.
Bu tarifte hep krema var. İster tavuk suyu, ister et suyu, ister balık, isterseniz normal su.
Bir taşım kaynasın. Balık suyunu da nasıl yapıyorsunuz? Ondan bahsedebilirim aslında.
Hadi yapalım yeri gelmişken.
Evet, hiç duymamıştım ben de.
Balık mesela beyaz etli balıklarla genelde yapılır balık çorbası.
Balık çorbası çok güzel oluyor. Hı hı.
Çünkü kırmızı etler bulandıracak.
Mesela levrek gibi mi?
Ama mesela levrek ilk akla gelen.
Tamam.
Balığın kemiğini aldınız, kılçık yani büyük tarafı var ya.
Hı hı.
Kuyruğunu, kafa kısmını ve üst alt yüzgeçlerini temizliyorsunuz.
Bir şey kalmadı <laughs> zaten.
Bir şey kalmadı.
Evet.
Anasını
Gerisini
Oraya
yapmıyorsunuz bunlar.
<laughs> yiyorsunuz.
kimya, kuyruğu al, hiçbir şey kalmadı. Evet.
Ama şimdi kocaman kılçık kaldı. Bu benim balığım. Kocaman kılçık kaldı.
Evet.
Sonra bu kısmı ama 3-4 tane levrek olsa tabii daha lezzetli olur.
Tabii.
İçine soğan, Koymayabilirsiniz.
Tamam.
<laughs> Havuç.
<laughs>
Artık soğandan ban yedim ben şu an bu mutfakta.
<laughs>
Değil mi? Havuç.
Kereviz sapı. Ben böyle kendi aldığım kerevizleri de hani marketten direkt kereviz sapı almayıp kendi aldığım kerevizleri de saplarını ayırıyorum. Yemeklerin aromalarını kullanıyorum.
Kullanıyorsun.
Aynen.
Hı hı.
Ondan sonra ne konabilir? Top karabiber, defne yaprağı, sarımsak, maydanoz sapı.
Hmm.
Böyle fokurdatmadan 40 daha 30 dakika arası kaynatın. Muhteşem bir balık suyu size.
Sonra onu süzüyoruz.
Makarnaya kullanın, risottoya kullanın, çorbaya kullanın.
Aa.
Ya aklına ne gelirse her şey kullanırsınız. Sonra süzüyorsunuz tabii. Hazır.
Peki bunu ne kadar süre nasıl muhafaza edebiliriz? Bence bu da çok önemli.
Tabii balık suları yani evet deniz ürünleri genelde azdır ömrü.
Hı hı.
Buzluğa atarsanız bir ay.
Ama böyle poşetlere doldurup buzluk.
Tabii buzluğa atarsanız bir ay, 2 ay kadar kullanabilirsiniz.
Ben bunu bir yapacağım.
Aynen.
Sevdim bu tarifi.
Dolapta da maksimum 2-3 gün.
Çünkü hem çocuklara balık yedirmek istiyorum hem de bazen balık çorbası aslında çok bereketli, çok güzel bir çorba.
Artı 4'te. Çok güzel yani.
Çok da faydalı.
Genelde çocuklar zor yiyor balık.
Deneyeyim. Benimkiler seviyor.
Tanıdığım çok. Seviyorlar mı? Çok iyi.
Benimkiler her şeyi seviyor galiba.
Ay harika.
Biz iyiyiz yani o konuda. Çok iştahlılar.
Çok şanslısın.
Ya bir kuru fasulye pilav yiyor, aklın durur. Fransa'ya gittik. Anneciğim ne yiyeceksin dedim. Kuru fasulye pilav dedi. <laughs> Şekerim dedim, öyle bir şey yok burada.
Burada değil.
Burası öyle bir yer değil. Yani damak tadı onların öyle. Çok ev yemeği seviyorlar.
Ya çok iyi o zaman.
Ama tabii anne alıştırdı sanırım.
Ama sen de herhalde belli ki güzel yemek yapıyorsun, alıştırmışsın.
Bir de çok alıştırdım öyle galiba ondan.
Anne başarısı bu.
Alışkanlıkla alakalı. Ama genetikleri de iştahlı demek ki çocukların.
Tabii.
Şefim o zaman kaynasın o.
Kaynasın.
Kremasını ne zaman ekliyoruz? Sonra mı?
Bence iyi. Hepimiz zaten az pişmiş seviyoruz.
Ha o zaman ekleyelim.
Evet ekleyelim.
Hadi.
Lütfen.
Ben dökeyim şöyle, sen karıştır.
Birlikte. Hı.
Suyumuz kaynadı. Zaten çok böyle yumuşamasını da istemiyoruz.
Bence şu an tam yenecek kıvamda. Hı.
Şöyle bir yandan. Burada kesilme olur mu kremada?
Krema kesilmez. Kremayı fazla pişirirseniz yağını bırakır.
Evet, öyle bir şey sarı bir tabaka çıkıyor.
Hı.
Tamam.
Eğer aldığınız krema iyiyse su ekleyerek tekrar çırparak kremanızı kurtarabilirsiniz.
Hı hı. Ha, o da bir kurtarma püf noktası olsun.
Aynen öyle. Hı.
Yaşasın. Bak Türkü bunları öğren. Satarsın sonra birilerine bu bilgileri.
Bu çorba çok sağlıklı oldu.
Ben biliyorum ya falan böyle diye anlatacağım yarın arkadaşlarıma.
Bu çorba çok sağlıklı olacak. Kremayla bağlayacağız sadece. Yani un falan eklemeyeceğiz.
Evet, burada un falan kullanmadık aynen.
Aynen. Seven ekleyebilir ama bu bayağı sağlıklı bir ürün olacak.
Zaten sanırım genelde unla krema birlikte değil de ayrı ayrı daha çok
Ayrı ayrı kullanılıyor
Ya
tercih ediyorlar.
galiba.
kullanıyorlardı aslında ama gerek yok. Krema zaten yeterince bağlıyor.
Bağlamak için kullanılıyor, evet.
Aynen.
Her çorbanın da çok kıvamlı olmasına gerek yok bence.
Kesinlikle öyle.
O zaman çorbamız kaynasın.
Kaynadıktan sonra
Sonra altını kapatırız.